Görüyoruz. İşin içinde olmaktan kaçtıklarını görüyoruz. Ama siyasette kadın sayısı çoğalmadıkça, etkili kadınların sayısı çoğalmadıkça da Türkiye'deki kadın meselelerinin çözümü zor olacak. Çünkü kadınlar siyasete daha çok olacak ki kadınların meselelerinin çözülmesi için daha fazla gayrette bulunacaklar ve sonuçta ortaya koyduğumuz çözümler tüm toplum için, kadınıyla erkeğiyle tüm toplum için çözümler olacak. Mesela bizim %20 de genç kotamız var. Bizim genel merkez yönetim engel %1 engelli kotamız var.
Engelli var. Onu biliyorum.
Mesela %20 genç kotamız var. Bizim genel merkez yönetim kurulu üyesi olan 50 arkadaşımızın 10 tanesi 30 yaşın altında ve bunlardan 2 tanesi şu anda kurucularımızdan 2 tanesi genel merkez yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızdan bir tanesi Boğaziçi'nde öğrenci şu anda. Boğaziçi Tarih Bölümünde öğrenci, 1999 doğumlu. Kurucumuz aynı zamanda 50 kişiden birisi. Genel Merkez Yönetim Kurulu üyemiz.
Peki.
Yani bırakın genci, şu anda üniversite lisans öğrencisi arkadaşımız geliyor partimizin yönetim kurulunda masada oturuyor.
Çünkü toplum genç efendim. Toplum genç, genç.
Evet ve bizim bakın gençlik kollarımız yok, kadın kollarımız yok. Çünkü kadınlar ve gençler ana gövdede.
Peki.
Yani böyle sağ kol sol kol değil, ana gövdenin parçası.
Şimdi anladım.
Eğer biz bunu siyasette gerçekleştiremezsek Türkiye'de siyaset bu ülke için çözüm üretemez. Kadınlar ve gençler yeterince siyasete entegre olmadan siyaset bu ülkenin sorunlarını çözemez. Biz buna derinden inandığımız için bu şekilde yola çıktık.
Sayın Babacan, son soru. Şimdi efendim burası tabii Türkiye Demokrasi Meydanı diyoruz ya.